Yarışçılığın zirvesindeyken nasıl bırakabildin?
Bıraktım mı sanıyorsun?
Kaza, Hudson Hornet sezonu kapattı.
Onlar beni bıraktı. Toparlandığımda geri döndüm. Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun.
Şimşek McQueen'in yarış kariyerinin bir haftaya biteceği tahminini yapmak istiyorum bu gece. Belki de şu anda bile bitti.
Kariyerinin batağa saplandığını bil.
Büyük tutkularım vardı. Ama gösterme fırsatım olmadı.
Bir keresinde amcama ne zaman bırakacağımı nasıl anlarım dedim. Ne dedi dersin? Gençler sana söyleyecektir.
Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Tam üç kez şampiyon oldun. Şu kupalara baksana.
Sen bak, ben sadece birkaç boş kase görüyorum.